Maç başlayacak. Real Spor Karagümrük. İşte şu an takımlar hazırlanıyor. Ve maça ev sahibi takım Karagümrük başladı. İki takıma da başarılar. Ziraat Türkiye Kupası'nda. Bu arada Ziraat Türkiye Kupası maçı derken Kaferson. Real Spor şimdi Kaferson direkt. Uzun oynadı. Şimdi Gabio. Uzun. Şimdi Efe geldi. İkinci atak şut. Kaleci. Kaleci tutuyor. İkinci hamle şut. Merih'ten korner. Altay'ın sarı kart cezası olduğu için bugün yedeklerde. Kepa kalede bugün. Arda şut çok önemli bir pozisyon dışarı gitti. Şimdi pas Merih. Merih Demiral. Atamadı pasını. Şimdi Arda. Arda. Uzun atmak istedi. Serdar faul sarı kart. Kullanıldı. Şimdi Serdar Dursun aldı. Şimdi geliyor Real Spor Serdar. Serdar pas Ozan. Ozan Tufan. Uzaklardan dindi olmadı. Şimdi pas. Gabio. Şimdi Kvara aldı. Kvaratskhelia. Real Spor geliyor. Kaybetti topu Kvaratskhelia. Hajda. Şimdi Serdar. Serdar gol. Serdar Dursun. Serdar Dursun atıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nın ilk golü. Real Spor Karagümrük. Konuk takım golü buldu. Şimdi pas. Geliyor şimdi Karagümrük. Samet engelledi. Samet. Bu arada çok büyük bir hata Samet'ten. İçeride Merih engelledi. Merih pas İsmail. İsmail kaybetti şut. Kepa ikinci pozisyon Merih. Eksel. İsmail şimdi Merih. Murat. Eksel. Şimdi geldi şut. Kepa ikinci pozisyon. Yine Kepa 3 ve gol. Karagümrük golü buluyor. 1-1 oluyor.
Başlat tekrardan. Şimdi Ferdi. Pas Kvaratskhelia yerde kaldı, faul. Kvaratskhelia. Vermek istedi Ajdam alamadı onu. Şimdi Karbison, Kvaratskhelia. Pas hatası yaptı az önce. Kvaratskhelia kaleci. Korner. Korner kullanıldı arka tarafa doğru. Şut savunma. Şimdi Ozan. Ozan kaleci. Yine Malaria maçı gibi yapmak istedi Real Spor. Şimdi uzun oynadı. Offside. Şimdi offside kullanıldı. 45+6'dayız. Excel engelledi. Şimdi Ferdi Kvaratskhelia, Kvaratskhelia ve ilk yarı bitiyor. Değişiklikler oluyor. Altay giriyor. Sonra Ayaz girdi. Sonra Emirhan giriyor. İsmail'in yerine. Ve bir şey daha gelecek mi? Yunus giriyor. Serdar'ın yerine. Ve son değişiklik. 3 değişiklik hakkını kullandı Real Spor. Ve son birisini çıkartmayı düşündü. Evet. Ve bütün hakları bitti. Real Spor'un değişiklik. İkinci yarıya konuk takım başladı. Tekrardan iki takıma da başarılar. Akanji. Akanji geliyor Real Spor. Akanji. Akanji vuruşunu yaptı. Kaleci. Şimdi kullanıldı. Merih. Murat. Çok büyük bir pas hatası oldu. Şimdi geliyor Karagümrük. Şut dışarıya. Şimdi Altay. Verdi Merih. Merih. Akanji'ye vermek istedi orada. Çıktı.
Kullanacak ev sahibi. Efe taçı kullandı. Akanji engellemeyi denedi Merih. Pas. Yunus'a. Yunus. Yunus Akgün pas. Ayaz Kaplan. Ayaz Kaplan'la geldi Real Spor. Ayaz. Ayaz gördü arkadaşlarını. Pasını verdi. Diğer yere şimdi Akanji. Olmuyor. İkinci hamle. Şut dışarıya ve korner. Savunmayla. Şimdi uzun oynadı. Şut olmadı. Kaferson, Ozan. Gol! Ozan Tufan. 2-1 oluyor. Ozan Tufan. 65. dakika. Yine gerilerden gelip attı. Senior Ozan. Ozan Tufan attı. Şimdi Ferdi Kaferson. Kaferson'la geldi. Real Spor tekrardan. Kaferson almıyor. Şimdi şut. Bir kornerde. Şimdi kullanıldı tekrardan. Ortaya açılmak istedi. Kaferson vurdu. Hamilton. Kullanıldı. Merih. Merih Demiral. Pas. Ozan. Uzun attı. Akanji. Akanji ortaya. Şimdi Ayaz önünde buldu, gol. Ayaz Kaplan. 3-1 oluyor. Konuk takım atıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda. Şimdi kolun başladı. Arvin. Yunus. Ayaz Kaplan'a. Ayaz bitirdi mi? Bitiremedi. Kaleciyle göz göze geldi. Şimdi pas Merih. Altay. Altay çok büyük bir hata. Üst direk. İnanılmaz. Kullanıldı şimdi. Ayaz Kaplan. Ayaz. Verdi pasını Yunus'a. Yunus. Uzak mesafe Yunus olmuyor. Şimdi Emirhan dışarıya direğin dibinden. Şimdi kullanıldı. Eksel. Geldi Karagümrük 90+6. Merih penaltı. Penaltı. Kırmızı kart. Merih Demiral kırmızı kart gördü. Şimdi şut gol 3-2. 90+6.
Gıbıyor penaltıdan. Şimdi Akanji. Ozan Tufan. Geldi Real Spor. Ozan. Ozan Tufan. Yaptı ortasını. Şimdi Kaferson. Direğin dibinden dışarı gitti. Ve maç bitiyor. Real Spor 3, Karagümrük 2. Ziraat Türkiye Kupası'nda Real Spor galibiyetle başlıyor. Karagümrük ise mağlubiyetle.